Merhaba değerli YouTube ailesi. Bugünkü videomuzda L G S öğrencileri ara tatili üç haftalık, normalde iki hafta olan ancak bu sene üç hafta olan ara tatili nasıl daha verimli geçirebilir ona bakacağız. Burada beş tane farklı maddem var. Onların hepsini güzel güzel anlatacağım size inşallah. O zaman videomuza geçelim. İlk maddemizden başlayalım. İlk maddemiz derslerle ilişkini koparma. Böyle bir cümle halinde. Şimdi bir tatile giriyoruz ve eminim ki herkesin kafasında şu vardır: oğlum üç aydır ders görüyoruz, oh bu tatilde yatma zamanı falan. Maalesef değil. Eğer siz bir L G S öğrencisiyseniz L G S çalışma temponuzu düşürmemek ve kendinizi L G S'ye daha iyi hazırlamak için tatilde de arkadaşlar e, birazcık çalışmak zorundasınız. Fakat tatili şöyle değerlendirirseniz bu sizin için çok iyi olacaktır. Ben L G S'de iyi bir lise istiyorum ve bu hedefim için tatilde oldukça zamanım var, boş zamanım var. Bu boş zamanımı sınava çalışarak istediğim liseye bir adım daha yaklaşabilirim. Böyle düşünürseniz gerçekten sizin adınıza çok iyi olacaktır ve çok güzel bir motivasyon kaynağı olacaktır. Elimi böyle yapmayı da çok seviyorum bu arada. İkinci maddeye geçelim. İkinci maddemiz ilk dönemde zorlandığın konuları tekrar et. Noktalı virgül. İkinci döneme konu eksiğin kalmasın. Bu şöyle. Mesela ben ilk dönemde atıyorum cümlelerin ögeleri konusunu anlamadım. Çarpanlar, katlar konusunu anlamadım. Bu üç haftalık tatil bu tarz konuları düzeltmek için gerçekten Hint kumaşı niteliğinde bir boşluk diyebilirim sizlere. Çünkü çok fazla boş zamanınız var. Bu konuları tekrar edeceksiniz. İyice eksiklerinizi tamamlayacaksınız, tamamlayacaksınız, tamamlayacaksınız ve ikinci döneme bomba gibi bir giriş yapacaksınız ve hedefinizdeki yolda bir adım daha atmış olacaksınız. Bunu da kim istemez ki? <laughs> Üçe geçelim. Sınırlarınızı aşmayı deneyin. Bu şöyle, dediğim gibi tatilde çok fazla boş zamanınız olacak. üç hafta gibi dev bir süre, yani L G S için, L G S'ye çalışmak için dev diyebiliriz. Tabii çabuk geçecek, ayrı mesele. Ama şunu deneyebilirsiniz. Zaten az önce de söylediğim gibi oldukça boş zamanınız var. Mesela benim ritüelimde, günlük ritüelimde yüz yirmi soru çözmek var. Ben zaten boşum. Niye yüz elli soru çözmeyi denemiyorum? Niye yüz seksen soru çözmeyi denemiyorum? Niye şu konuyu da tekrar etmiyorum dersiniz. Sınırlarınızı aşmayı denersiniz, aşarsınız ve bu sizin için çok güzel olur, çok hoş olur, çok mükemmel olur. L G S'ye doğru giden yolda bir taş daha koymuş olursunuz. Sıradaki maddeye geçelim. Dördüncü maddemiz uyku düzenine dikkat et. Şunu şöyle açıklayayım. Mesela benim canlı derslerim normalde sekiz yirmide başlıyor, bir buçukta bitiyor. Bu gerçek bu arada. Mesela ben diyorum ki oh oh tatil geldi. Bütün sabahlara kadar oturacağım, gece geç saatlere kadar. Ee, öğlen kalkacağım. Oho. Eğer siz bir L G S öğrencisiyseniz ve böyle bir şey yaparsanız gerçekten bu sizin adınıza kötü olur ve L G S'ye giden, hedefinize giden yolda Kötü bir e, düşme, kayma, e, çelme, takılma durumu olur. Çünkü son maddede de bahsedeceğim. Plan çok önemli L G S çalışmasında ve ara tatilde de planlı olmanız önemli. O zaman bununla bağlantılı olan beşinci maddemiz planlı olana geçelim. Dedim az önce de planlı olun, güzel bir şekilde çalışın ve e, senkronizasyonunuz bozulmasın, öyle söyleyeyim. E, bu planla ilgili ufak bir parantez açmak istiyorum. Yarın cumartesi günü saat on dokuzda ara tatil çalışma programı isminde çok güzel bir video geliyor ve orada güzel bir e, çalışma programımız var. Onu sizlere göstereceğim ve onu da uygulayabilirsiniz. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunduk. Bu videoda ne yaptık? Ara tatili bir L G S öğrencisi beş maddede nasıl daha verimli geçirir, geçirir? Buna baktık. E, o zaman her zaman dediğimiz gibi abone olup olmamak, videoyu beğenip beğenmemek, yorum yapıp yapmamak size kalmış. Herkese görüşmek <laughs> üzere. Değişik bir cümle oldu. Ee, inşallah bu ara tatil sizler için verimli geçer. Görüşmek üzere tekrardan. Hoşça kalın ve bay bay.